Teşekkürler Gülşah. E, teşekkürler Poedat burada olduğunuz için. Ben de iki yıl aradan sonra yüz yüze bir sunum yapmanın sevincini taşıyorum. En son sunumum iki bin on dokuz yazındaydı. E, iki yıl geçmiş aradan, çok uzun bir zaman. Bugünkü sunumum bir süre önce Oxford Üniversitesi için hazırladığım bir araştırmanın küçük bir bölümünü ve ön çıktılarını içeriyor. Araştırma uzak gelecekte yaşayacak olan gelecek kuşakların politik düzeyde temsil edilmesiyle ilgili bir takım felsefi sorunlarla ilgili. Daha önce Poedat içinde veya dışında uzak gelecekte yaşayacak olan gelecek kuşakların özne olarak, yani bir etik özne olarak veya politik özne olarak kabul edilmelerinin gerekliliği üstüne sunumlar yapmıştım. Ama bu sunum daha farklı olarak gelecek kuşakların demokratik teori olarak adlandırılan bir literatür bünyesinde politik temsil üzerinden nasıl incelenebileceğini soruşturuyor. Gelecek kuşaklar ifadesini şu an çocuk olanlar veya gelecekte, yani bir iki yıl sonra yakın gelecekte doğacak kişiler için kullanmıyorum sunum içinde. Gelecek kuşaklar ifadesini önümüzdeki yüz yıldan sonra doğacak olan kişiler için kullanıyorum. Benim ilgilendiğim küme, insan kümesi, gelecek kuşaklar kümesi de o ama kuşkusuz ki anlatacaklarım yakın zamanda doğacak olan veya e, hali hazırda doğup çok küçük olan kişileri de kapsıyor. <clears throat> Dediğim gibi sunum politik temsil üzerine ama politik temsil üzerine olan sunuma başlamadan ve bunu gelecek kuşaklara uyarlamadan bir takım sorular var politik temsilin ne olabileceğiyle ilgili veya daha doğrusu ne kadar geniş olabileceğiyle ilgili. Birkaç soru sıralayacağım. Politik temsil derken ne demek istiyor olabiliriz diye. Bunu örneklemesi açısından. Örneğin Himalayalara yakın bir e, ülke olan Bhutan'da tarlaları iklim krizinden etkilenen biri, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir şirketin yönetim kurulunda fosil yakıt yatırımları ile ilgili bir karar alınırken oy kullanabilmeli mi? Bu bir politik temsil sorusu. Orada bu kişi çok uzakta yaşayan bir kişi, Amerika'da e, uluslararası bir şirketin bir yönetim kurulunda etkileneceği için karardan oy kullanabilmeli mi? Bu bir politik temsil sorusu. Evet veya hayır veya çeşitli nüanslar içeren bir soru olabilir. Başka bir soru. Göçtüğü ülkede üç yıldır yaşayan ve kente iyiden iyiye yerleşmiş bir göçmenin yerel kararlarda oy hakkı olmalı mı? Başka bir politik temsil sorusu. Üçüncüyü söylüyorum. Çocuklar ve bebekler emeklilik yasaları için yasal koruyucuları üstünden oy kullanabilmeli, oy kullanabilmeliler mi? Neden? Çünkü emeklilik yasalarından ilk olarak onlar etkilenecek. Ama şu an tabii ki kullanamıyorlar. Bu başka bir politik temsil sorusu. Son örnek, Daha da genişletiyorum politik temsilin anlamını veya kapsamını. Ekoloji yasaları ile ilgili düzenlemeler yapılırken yasaların sonuçlarından etkilenebilecek olan hayvanlar karar süreçlerinde temsil edilebilmeliler mi? Gibi. Yani bunu e, hemen hemen sonsuza kadar genişletebilirsiniz. E, hayvanlar diyor mesela, böcekler olabilir, ahtapotlar olabilir veya insanlar için de benzer bir şey söz konusu. Yaş sınırları ortadan kalkabilir, e, bölgeler arası sınırlar ortadan kalkabilir. Bunlar bir takım örnekler politik temsilin hangi sorulara uyarlanabileceğine dair. Ama şimdi soru burada, daha doğrusu sunumumun konusu gelecek kuşaklar üzerine ve gelecek kuşakların pratikte politik olarak nasıl temsil edilebileceği ile ilgili birkaç örnek vereceğim. Daha sonra sunumun asıl kavramsal kısmına geçeceğim. Şu an sadece gelecek kuşaklar için politik temsil nasıl mümkün olabilir? Dünyadan yaşanmış bazı örnekler veriyor olacağım. Bir tanesi yasa tasarıları üstünde söz sahibi olan gelecek kuşaklar temsilcisi. İsrail'de iki bin bir ile iki bin altı yılları arasında gelecek kuşakları mecliste temsil eden bir temsilci vardı. Bir yasa geldiği zaman onu inceliyor, gayri resmi olarak veto hakkı var, geciktirebiliyor, vekillerle konuşuyor ve eğer gelecek kuşakların aleyhine bir sonuç taşıyorsa yasa bunu erteletebiliyor veya iptal edebiliyor, gücü varsa. Galler'de iki bin on altı yılında atandı. E, orada bir tane e, gelecek kuşaklar temsilcisi var. Benzer bir işlev e, görüyor. Bu gelecek kuşakların örneğin mecliste nasıl temsil edilebileceği ile ilgili bir örnek. Yasaları geciktirebiliyor, değiştirebiliyor, inceleyebiliyor, soruşturabiliyor. Macaristan'da kamu denetçiliği yardımcılığı var. Ama bu doğrudan ekolojik zararlarla ilgili şikayetleri değerlendiriyor. Yani gelecekte gelecek kuşakları etkileyeceği için ekolojik zararlar bu şikayetleri değerlendiriyor ve sonuca bağlamaya çalışıyor, denetliyor bunları. Bir başkası Finlandiya'da çok eskiden beri süregelen bir parlamento komitesi var. Parlamento komitesi sadece gelecek kuşakları etkileyecek konuları görüşüyor. Başka hiçbir işlevi yok komitenin. Bir başkası Singapur'da parlamentoya gelecekle ilgili kararlarda rehber olan bir araştırma merkezi. Hükümeti kendi verileriyle besliyor ki hükümetin kendisi gelecek kuşaklarla ilgili daha sağlıklı kararlar verebilsin. Bir bakıma onların çıkarlarını temsil ediyor yine. Bir başka, bu bir, bir örnek değil ama öneri, bazı filozofların yaptığı öneri. Parlamentoda gelecek kuşaklar vekillerinin oluşturulması. İşte örneğin beş yüz sandalyeli bir e, meclisin yüz tanesinin sadece gelecek kuşaklar üzerine ilgilenebilecek e, vekillerle doldurulması veya hatta partilerin ayrıştırılması. Şimdiki kuşaklar partileri olacak, onlara oy veriyor olacağız. Bir de onlardan bağımsız sadece gelecekle ilgilenen, gelecek konularıyla, gelecek kuşakları temsil eden gelecek kuşaklar partilerinin oluşturulması gibi ayrı bir teklif var. Bu bir teklif, filozof, çeşitli filozofların yaptığı tekliflerden bir tanesi. Şimdi bunu neden verdim? Gelecek kuşaklar politik temsil, somut olarak bunlar yaşanan veya önerilen şeyler. Bunlar daha da genişleyebilir.
Ama bizim gelecek kuşaklar için eğer böyle bir politik temsile sempatiyle bakıyorsak bunu gerekçelendirmemiz gerekiyor. Yani haklı kılmamız gerekiyor ki e, belli bir teorik arka plana bunu koyabilelim. Ve aynı zamanda bunu kamu önünde de e, gerekçelendirebilelim, bunu savunabilelim. Bunu savunan, daha doğrusu gerekçelendiren ve adı tüm etkilenenler ilkeleri olan bir ilkeler ailesi var felsefe literatüründe. Bunlar politik karar alma süreçlerinde karar kimlerin olmalıdır sorularına yanıt veriyor. Robert E. Goodin diye bir filozof var. İki tane daha fazlasını saptıyor aslında ama iki tanesini iki tanesi üzerine bir yoğunlaşıyor. Bir tanesi tüm gerçekten etkilenenler ilkesi, ikincisi de tüm olası etkilenenler ilkesi. Bunların ne olduğunu açacağım. Ama bu iki ilke gelecek kuşakların politik olarak temsil edilebileceğini gerekçelendirebilen, yani tabii ki e, karşı çıkabiliriz, savunabiliriz ama en azından gerekçelendirme iddiası taşıyan iki farklı ilke. Tüm etkilenenler ilkelerinin, yani bir aile olarak bu ilkelerin arkasındaki ortak yargı, bir kişi bir karardan etkileniyorsa ilgili karar alma sürecine katılma hakkı vardır görüşü. Bir şeyden etkileniyorsak biz gerçekten veya olası olarak, hangi versiyonu aldığınıza bağlı olarak değişiyor bu. Bir karardan etkileniyorsak ilgili karar alma sürecine katılma hakkımız vardır gibi bir görüşü e, savunuyor. Genel olarak bir kişinin bir karardan etkilenmesi söz konusu kararın politik, siyasi, politik, ekonomik veya sosyal ilgili kişiyi daha iyi veya daha kötü bir duruma getirmesi de mümkün olabilir. Bu bir e, tanım. Bu genişletilebilir veya daraltılabilir. Ama hani etkilenme sözcüğünü de şu an için ben bu sunumda böyle kullanıyor olacağım. Ve tüm etkilenenler ilkelerinin, bu iki ilkenin, gerçekten etkilenenler ve olası etkilenenlerin başlangıçta literatürde şimdiki kuşaklar için önerildiğini unutmayın. Bu şimdiki kuşakları kapsıyor ama ben bunları gelecek kuşaklara uyarlayacağım. Şimdi bu ilkeden başlayalım. Bunun bu gelecek kuşakları politik temsili nasıl gerekçelendirebilir? Bir kere ilke ne? Bir kişi bir karardan gerçekten etkileniyorsa ilgili karar alma sürecine katılma hakkı vardır. Gerçekten etkilenmek ne demek? Etkilenme eyleminin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Gerçekten etkilenmiş olmak için veya gelecekte zorunlu olarak gerçekleşecek olması gerekiyor nedensellik gereği. Ama ilginç bir şey var gelecek kuşaklarla ilgili. Bu şimdiki kuşakları kapsayan bir felsefi sorun değil. Kararlarımız, politik kararlar özellikle, kim, sadece o değil ama o da bir alt küme olarak söylüyorum. Kimin doğup kimin doğmayacağını etkileyebiliyor. Ee, buna özdeşsizlik sorunu deniyor. Ben bu soruna girmeyeceğim. İngilizcesi non-identity problem. Ee, nüfus etiğinin başat sorunlarından biri ve filozofların böyle temel yarıklarını oluşturan sorunlardan biri. Bu sorun üzerine yazan filozofların ortak görüşü, her olası büyük kararın, politik, dediğim gibi ekonomik veya sosyal, farklı kişilerin doğumuna neden olacağı. Ne demek istiyorum? Örneğin bir demiryolu yatırımı yapacak olalım. Ee, ya İstanbul-İzmir arası bu demiryolunu çekebiliyoruz ya da İstanbul-Ankara arası. Ama ikisini çekemiyoruz. Kaynaklar sınırlı. İkisinden birini seçmemiz lazım. Şimdi İstanbul'un Ankara'ya bir demiryolu kurarsak oluşacak insan hareketliliği, insanların nereden nereye taşındığı, nerelerde işler yaptıkları, kimlerle tanıştıkları, kimlerle ne sıklıkta görüştükleri ve dolayısıyla kimlerle üredikleri değişiyor. İstanbul'dan Ankara'ya çekmemize göre. Üstelik e, bu sadece böyle kararlar için değil, e, genetik kod saniyeler içinde değiştiği için aslında birkaç saniye sonra döllenmiş olsaydı yumurta farklı kişilere sebep olacaktı. Farklı kişilerin doğumuna neden olacaktı. Bu bizlerde dahil. Birkaç saniye sonra döllenmiş olsaydık muhtemelen biz olmayacaktık. Bize çok yakın biri olacaktı belki ama genetik kodlar e, değişmiş olacaktı. Dolayısıyla çok büyük toplumsal kararlarda e, denklem iyice değişiyor. Yani İstanbul'un Ankara veya İstanbul-İzmir e, üreme ilişkilerini tamamen değiştirdiği için kimin kimlerle tanıştığı ve ne sıklıkla zaman geçirdiği ve kimlerle üredikleri e, doğumlar değişmeye başlıyor. Şimdi böyle gördüğümüz zaman özdeşsizlik sorununun gösterdiği en önemli şey büyük politik kararların zorunlu kişilerden çok olası kişilere yönelik olduğu. Ne demek istiyorum? Zorunlu kişiler ve olası kişiler derken bunlar gelecekteki kişiler. Ne demek istiyorum? Basit bir diyagram çizdim buraya. Zorunlu kişiler e, söz konusu olduğunda hangi kararı verirsek verelim doğacak kişiler bunlar. Yani İstanbul'dan Ankara'ya da seçsek, çeksek demiryolunu, İstanbul'dan İzmir'e de, yani A politikasında seçsek, B politikasında zorunlu kişiler doğuyor. Yani bizim politik kararımızın ne olduğu, kimin doğacağını değiştirmiyor. Ama olası kişiler söz konusu olduğu zaman o zaman A politikası başka kişileri doğuruyor. B politikası başka kişileri doğuruyor. Ve büyük kararlarda e, filozofların ortak görüşü çok büyük kararlarda demiryolu gibi veya bir vergi yasası da olabilir bu. Fark etmez, çok dolaylı şeyler çünkü bu ilişkiler. Büyük kararlarda, toplumsal politik kararlarda zorunlu kişilerden muhtemelen hiçbir zaman bahsedemiyoruz. Çünkü değiş, o kadar çok değiştirmiş ki insan hareketliliğini, e, aynı kişilerin doğması çok zor. Belki çok yerel kararlar için falan bu gerekli olmayabilir ama ulusal kararlarda veya bölgeler arası kararlarda, ama dediğim gibi yani bir saniye bile genetik kodu değiştirdiği için benim şöyle bakmam bile ileride üreyeceksem e, kimi kime olanak sağlayacağımı, doğuracağımı değiştiriyor. Dolayısıyla en önemli şey burada gelecekle ilgili e, daha çok bizim olası kişilere odaklanacağımız, zorunlu kişilere değil. Şimdi tabii ki gerçekten etkilenmek ne demek? Şimdi zorunlu kişiler nasıl gerçekten etkilenir? Olası kişiler nasıl etkilenebilirler? E, burada iki şeyden söz ediyor oluyoruz. Zorunlu kişileri etkilemek ve olası kişileri etkilemek. Yani zorunlu insanları daha iyi veya daha kötü bir duruma getirmek. Bir de olası insanları daha iyi veya daha kötü bir duruma getirmek. Şimdi birinci durumla ilgili ki dediğim gibi bu çoğunlukla olmayan bir şey. Biz ikincisine odaklanacağız ama birinci durumla ilgili olarak A politikası B politikası arasında bir seçim yapıyoruz ve hangi politikayı takip edersek edelim, zorunlu kişiler kümesi altında Umut ve Deniz adlı iki kişi doğuyor. Ama A politikasını uygularsak Umut bir parça daha yüksek refahla doğacak. B politikasını uygularsak Deniz bir parça daha yüksek refahla doğacak ama sonuçta ikisi de doğacak. E, bu ne demek? Biz A politikasını seçersek de B politikasını seçersek de karardan bağımsız olarak şimdiden e, kimin hangi refahla doğacağını e, anlayabiliyoruz. Daha doğrusu hangisini seçersek seçelim ikisinin de refahı şimdiden gerçekten etkileniyor. Tam şimdi. Çünkü ben tam şimdi A politikasını seçersem Umut biraz daha yüksek bir refahta sahip olacak. B politikasını seçersem de Deniz. Dolayısıyla ben aslında e, zorunlu olarak bir seçim yaptığımda onların refahını şimdiden gerçekten etkilemiş oluyorum. O nedensellik tamamlanırsa tabii ki tamamlandığını varsayıyorum burada. E, zamanım olmadığı için nedensellik konusunda şu an giremiyorum. Nedenselliğin kesintili olduğu şeyleri falan. Şimdilik nedenselliği tamamlanmış sayıyorum. E, dediğim gibi e, literatürde zorunlu kişilerin çok e, istisnai durumlarda doğabileceği düşüncesi var. Dolayısıyla olası kişiler için e, birkaç şey söyleyeceğim. Bunu kavramak bir parça daha zor. Şimdi A politikası ve B politikası arasında seçim yaparak olası kişilerde ve böylece iki, politi- iki politika arasında karar vererek farklı olası kişi kümelerinden birini seçiyoruz. Olası kişiler A veya olası kişiler B. Ama bunu seçerken onların refahlarını da etkiliyoruz. Nasıl? Örneğin B politikasını seçersek A politikasını seçmemiş olacağız. Ve A politikasını seçmediğimiz için de A politikasını seçmemiz durumunda doğup şahane bir yaşam yaşayacak veya işkence görebilecek, işkencevari bir yaşam yaşayacak da olabilir. Ben şahane bir yaşam diyorum. Şahane bir yaşam yaşayacak biri o şahane yaşama erişemeyecek. Diğer bir deyişle B politikasını seçmek, A politikası sayesinde doğacak kişilerden birini şahane bir yaşamdan yoksun bırakacak. Şimdi burada gerçekten etkilemek ne olabilir bunu düşünmek gerekiyor. Zorunlu kişilerde bu basitti. X'e doğacağı için ben A politikasını seçersem de X'e etkileniyordu, B politikasını seçersem de. Ama olası kişilerde şöyle bir sorun var. A politikasını seçtiğimde B, B'den doğacak kişiler doğmuyor ya. Hiç doğmamış kişiler etkilenebilirler mi gerçekten? Böyle bir tuhaf bir soru doğmaya başlıyor. Veya B politikasını seçtim, A, A kişileri doğmadı. Ve ben şunu iddia etmem gerekiyor. Gelecek kuşakların politik temsilini tüm gerçekten etkileyenler ilkesinden temellendirebilmem için. Ee, evet, ben B politikasını seçerek A kişilerini doğurmadım ve doğurmadığım kişileri de şu an gerçekten etkileniyorum. Ama onlar hiç doğmamış ve doğmayacak. Ve ben böyle insanlar için gerçekten etkileniyorlar gibi bir söz kullanıyorum. Bunu savunan bir görüş var. Nasıl bir görüş bu? Buna varoluş e, karşılaştırmacılığı deniyor. Bir kişinin var olmamasının o kişi için daha iyi veya daha kötü olabileceğini böyle bir görüşü içeren E, bir yaklaşım var. Bu ne demek? Örneğin şahane bir yaşam yaşayacak ama hiçbir zaman doğmayacak ama doğabilecek olan kararıma göre birini ben doğurmadığımda, buna neden olmadığımda ben o kişiyi varoluş karşılaştırmacı yaklaşımına göre etkiliyor oluyorum. Çünkü onun potansiyel refahını ortadan kaldırıyorum veya tam tersi, eğer hayatı boyunca işkence görecekse mesela potansiyel acısını ortadan kaldırıyorum. Böylece hiç doğmamış kişiler benim kararlarımdan olası kişiler bile olsa gerçekten etkileniyorlar konumunda oluyorlar. Bu görüşe göre. Yani bunu benimsememiz gerekiyor, bunu söyleyebilmemiz için. Şimdi bir taraftan e, bir taraftan her filozof bunu kabul etmiyor. Çünkü varoluş karşılaştırmacılığı dediğim gibi hiç doğmamış kişiler için hiç doğmamanın iyi veya kötü olabileceğini söylüyor. Bu bazılarına tuhaf geliyor. Yani hiç doğmamış kişiler bir şeyden nasıl iyi veya kötü olarak etkilenebilirler ki gibi bir soru var. Öte yandan da bu şöyle anlamlı bir görüş. E, çünkü doğma, doğma ve doğmama durumlarını karşılaştırmamız olanak tanıyor. Yani örneğin felaket, felaketlerle dolu bir geleceğe sahip olacak bir dünyada çocuk doğurmamanın hiç doğmamış o çocuk için iyi olduğunu söyleyebiliyoruz. Hiç doğmamış olmasına rağmen. Çünkü doğmuş olsaydı kıtlıklarla, susuzluklarla, savaşlar cebelleşmiş, cebelleşmek, e, cebelleşmiş, cebelle, cebelleşmek zorunda olacaktı. E, o yüzden böyle bir anlamlılığı da var bir taraftan ama bir taraftan da hiç doğmamış bir kişiyi etkilediğimiz gibi bir görüşü savunuyoruz. Şimdi bu ne demek? E, gerçekten etkileyenler ilkesine geri dönüş dönersek, zorunlu kişiler için zaten açık. Şu an verdiğimiz kararlar onları etkiliyor. Gerçekten şimdiden etkiliyor. Çünkü nedensellik tamamlanacak. Ama olası kişiler için bunu benimsememiz için az önce söylediğim varoluş karşılaştırmacılığını benimsememiz lazım. E, diğer türlü buna devam edemiyoruz. E, zorunlu kişileri nasıl temsil edebileceğimizi aklımızda canlandırabiliriz. Diyebiliriz ki işte bu politikayı uygularsak bu, umut daha yüksek, B politikasını uygularsak e, deniz daha yüksek. Burada temsil edebiliriz umutla denizin çıkarlarını. Ama olası kişilerde temsil ne anlama geliyor? Bu çok tuhaf bir şey. A politikasını, A politikasını seçtiğimizde B, B'dekiler de olmayacağı için B'dekileri temsil etmek için ne yapmak gerekir? Tamamen kavramsal bir çerçeveden konuşuyorum şu an. Her olası kişi grubunun çıkarlarını dile getirebiliyorsak, örneğin A politikası olduğunda doğacak kişiler için bir temsilci atayabiliriz. B politikası seçildiğinde doğacak kişiler için bir temsilci atayabiliriz.